Kur'an'ı hiç duymamış biri, peygamberi hiç tanımamış biri cennete girebilir mi? Düşünsene, hayatını Afrika'nın bir dağ köyünde geçirmiş. Hiç cami görmemiş, hiç Kur'an duymamış. İslam'dan haberi bile yok. Biz bir peygamber göndermedikçe azap etmeyiz. İsra Suresi 15. Kur'an çok net. Tebliğ ulaşmadan hesap da yok, azap da. Bu kişilere İslam ulaşmadıysa onlar neyle yargılanacaklar? İşte burada Allah'ın hem adaleti hem rahmeti devreye girer. Bazı alimlere göre bu kişiler ahirette imtihan edilir. Bazılarına göre ise kalplerindeki samimiyetle değerlendirilirler. Yani Allah'ın varlığına inanmış, iyi olmaya çalışmış ama İslam'la hiç karşılaşmamışsa, onun hakkında nihai hükmü yalnızca Allah verir. Unutma, cennete kim girer, kim giremez? Bu sorunun cevabı bizim değil, Rabbimizin ilmindedir. Tebliğ bize düşer. Hüküm yalnızca Allah'a.